Moda eğitimi aldın ama kimse bu gerçekleri söylemedi. Tasarımcılar için 10 acı gerçek. Moda eğitimi almış olabilirsin, belki de hala alıyorsun. Ama bu sana bu sektörde gerçekten neyle karşılaşacağını söyleyen oldu mu? Defileler, sketchbooklar, podyumlar, hayal ettiğin şeyler güzel. Ama gerçek moda sektörü çoğu zaman o hayalin tam tersi bir yer. Ve bugün seni oraya hazırlayacak 10 acı gerçeği paylaşacağım. Gerçek 1. Moda tasarımı sadece çizim yapmak değildir. Moda eğitimi boyunca en çok yapacağın şey çizimmiş gibi gösterilir. Teknik çizim, illüstrasyon, dijital tasarım. Ama gerçekte kariyerin başladığında günlerinin çoğu çizim değil, çözüm üretmekle geçer. Üretici zamanında teslim etmediğinde ne yapacaksın? Müşteri bunu giymem diyecek olursa senin tüm emeğin çöpe gitmiş olmayacak mı? Yani çizim sadece buzdağının görünen kısmı. Moda tasarımı kriz yönetimi, strateji ve iletişim becerisidir. Gerçek 2. Moda okulları piyasadaki gerçekleri öğretmez. Çoğu moda okulu sana fikir üretmeyi, bir koleksiyon çizmeyi öğretir. Ama kimse sana şunu anlatmaz. Üretim hattı nedir? Kumaş minimumu nedir? 50 parçalık bir koleksiyonun maliyeti nedir? Tasarımını nasıl koruyacaksın? Çalındığında ne yapacaksın? Moda okulu bir temel verir ve gerçek eğitim saha deneyimiyle başlar. Yeni mezun olduğunda sektör seni alkışlarla değil, testlerle karşılar. Ancak içimizdeki tasarım aşkı her zorluğa göğüs gerer. Peki ya sen? Okulda öğrendiklerinle ilk sektöre adım attığında ne kadarını kullanabildin? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım. Gerçek 3. Kumaş bilmeyen tasarımcı aslında tasarlamaz. Moda tasarımı sadece bir fikir değildir. Senin kağıt üzerinde yarattığın şeyin gerçekte nasıl duracağını belirleyen en önemli faktör kumaştır. Ama işin acı tarafı şu. Moda eğitiminin büyük bir kısmında kumaşla yeterince çalışmazsın. Dokuma nedir? Örme nedir? Hangi kumaş düşer? Hangisi dik durur? Kaç gram metrekare ağırlık seni yanıltır. Eğer tasarladığın elbise kağıtta güzelse ama beden üzerine düşmüyorsa o tasarım yok hükmündedir. İlhamdan önce bilgi gelir. Çünkü kumaşa hükmedemeyen kumaşa boyun eğer. Bu yüzden kumaşçılarla vakit geçirmek, atölye fire kumaşlarıyla deneme yapmak seni okuldaki 100 dersten daha çok geliştirir. Gerçek 4. Tasarımlar defilede değil, atölyede yaşar ya da ölür. Okulda koleksiyonunuzu bir pano üzerinde sunarsınız. Harika çizimler, renk kartelaları, ilham panoları ama bu sadece %10'udur. Gerçek dünya öyle işlemez. Senin harika fikirlerin, modelist o kalıbı çıkaramazsa, terzi o dikişi yapamazsa, Prova sırasında oturmazsa hiçbir anlamı yoktur. Gerçek moda sketchbook'ta değil, iğne ile ipliğin buluştuğu o masada ortaya çıkar. İyi bir tasarımcı sadece tasarlamaz. Modelistle oturur, kalıpta yardımcı olur. Terzinin dilinden anlar. Teknik ressama çizimi nasıl çözmesi gerektiğini tarif eder. Yani iletişim, ekip uyumu ve teknik bilgi olmadan bir çizim sadece çizimdir. Gerçek 5. Moda sektörü acımasızdır. Egonu evde bırak. Moda eğitimi sürecinde hep yaratıcılık ve özgünlük konuşulur. Ama gerçek dünya senin fikrinin ne kadar orijinal olduğuna pek bakmaz. Bakacağı tek şey satıyor mu, tutuyor mu, uygulanabilir mi? Ve bu şu demektir. Hazırladığın 6 parçalık koleksiyon müşteri tarafından bir kalemde reddedilebilir. Çok sevdiğim bir detay üretici tarafından fazla maliyetli diye kesilebilir. Ve bunlar olurken kimse sana ama sen çok yeteneklisin demez. Moda sektörü seni överek değil, susarak sınar. Sana gösterilen sessizlik aslında geçemedin demektir. İşte o yüzden egonu evde bırakmak gerekir. Yoksa her eleştiride yıkılırsın. Gerçek tasarımcı duygusal tepkiler vermeden çözüm üretendir. Gerçek 6. İlham yetmez, strateji şarttır. Bir fikre aşık olmak çok kolay. Ama moda sektörü sadece güzel fikirlerle değil, tutarlı stratejilerle döner. Hedef kitlen kim? Ürün gamın neye göre genişliyor? Üretim takvimin gerçekçi mi? Fiyatlandırman kime hitap ediyor? Aynı koleksiyonun ikinci sezonu gelecek mi? Bunları bilmeden yapılan bir tasarım kısa vadede alkış alsa da uzun vadede yok olur. İlham seni başlatır ama strateji seni sürdürülebilir kılar. Eğer bir koleksiyonun varsa onun bir dili olmalı. O dil sezon boyunca tüm parçaların arasında akmalı. O çizgi seni bir markaya dönüştürür. Bu yüzden iyi tasarımcı, iyi stratejist. Gerçek 7. Moda sadece sanat değil, mühendisliktir de. Moda sanattır, evet, ama aynı zamanda teknik bir iştir. Tasarımcılık, kalıbı anlayabilmek, dikişi okuyabilmek, beden formunu çözebilmektir. Kalıp bilgisi olmadan tasarımın hayata geçmesi mucizedir. Teknik çizimi anlamayan biri ustaya ne anlatabilir ki? Drape yapamayan kumaşın nasıl düşeceğini bilemez. Bu benim hayalim diyorsan hayaline bir de temel mühendislik ekle. Çünkü bu sektör estetik kadar ölçü ister. Milimetre hataları bile tasarımı bozabilir. İyi haber şu, bu teknikler öğrenilir ve sen öğrendiğin her teknikle sadece daha güçlü bir tasarımcı değil, daha özgür bir sanatçı olursun. Bu kısmı ilk defa duyduysan moralin bozulmasın. Çünkü bu öğrenilebilir. Gerçek 8. Sürdürülebilirlik artık opsiyon değil, zorunluluk. Dünyanın en muhteşem tasarımını da yapsan, eğer doğaya saygı göstermiyorsan artık alkışlanmıyorsun. Yeni nesil tüketici bu kıyafet nerede, nasıl üretildi diye soruyor ve markalar da bu baskıyla şekilleniyor. Kendi markanı kuracaksan ya da bir markada çalışacaksan kumaş seçimini bilinçli yap. Atıklarını azalt, gereksiz koleksiyon baskısından uzak dur. Geri dönüştürülebilir etiket, ambalaj kullan. Sürdürülebilirlik tasarımı boğmaz, ona ruh katar. Bir giysi sadece güzel değil, aynı zamanda yaşatıcı olmalı. Ve işin güzelliği şu, bu alanda hala çok fazla açık var. Yani bu konuda fark yaratırsan bir anda öne geçebilirsin. Gerçek 9. Moda sadece dışarıya değil, içeriye de görünmelidir. Senin bir tasarımcı olarak görünürlüğün sadece ürettiklerinle değil, nasıl konuştuğun, nasıl davrandığın, sosyal medyada nasıl bir duruşun olduğuyla da ilgilidir. Markanı kuracaksan ya da bir tasarım ekibinde çalışacaksan, iç dünyanla dış dünyanı bir hizaya getirmen gerekir. Sen ne kadar tutarlıysan markan da o kadar güven verir. Gerçek 10. Başarı yetenek değil, network ve sabır işidir. Çok yaratıcı insanlar tanıdım ama bir yere varamadılar çünkü sabırsızdılar. Sadece kendilerine kapandılar. Kimseyle bağlantı kurmadılar. Moda sektörü ekip işidir. Modelist, terzi, üretici, müşteri, danışman, dijitalci, seninle aynı hayale koşan insanlarla bağ kurman gerekir. Ve en önemlisi vazgeçmeyenler kazanır. Koleksiyonun çöp olabilir, ilk markan batabilir ama sen devam edersen bir gün o alkışlar sana gelir. Network, sabır, azim. İşte bu üçlü yeteneğini bir kariyere dönüştürür. Sadece yetenekli değil, sabırlı, dayanıklı ve paylaşımcıysan moda seni büyütür. Evet, belki şu an biraz yorgun hissediyorsun. Belki de bu 10 gerçekle yüzleşmek seni şaşırttı. Ama eğer buraya kadar geldiysen sen bu işi ciddiye alıyorsun. Moda sektörü parlak görünür ama arka planı çok emek ister. Tasarımcı olmak sadece çizmeyi bilmek değil, kumaşı tanımaktır, insanı tanımaktır. İlhamın yetmediği yerde strateji, egonun yetmediği yerde sabır gerekir. Bu 10 gerçek seni korkutmak için değil, hazırlamak için. Çünkü sen ne kadar farkındaysan o kadar güçlü olacaksın. Gerçekleri bilen tasarımcı her zaman diğerlerinden bir adım öndedir. Sektörde nasıl ilerlenir, nasıl ayakta kalınır? Moda sektörüne adım attığında herkes aynı yerden başlar. Ama ilerleyenler sadece yetenekli olanlar değildir. İlerleyenler hazırlıklı, dayanıklı ve kararlı olanlardır. Nasıl bir adım önde olabilirsin? Birinci kural, mutlaka haberin olsun diye zil butonunu açmayı unutma. Eğer bu videoda sana fayda sağlayacak bir şey duyduysan lütfen beğen, paylaş ve abone ol.